Merhabalar, devam ediyoruz. Şimdi geldik partial işlemine. 58. dersimiz olacak sanırım bu ders. Şimdi olay şu. Partial kullanacağız. Partial'ı nasıl kullanacağız? İlk önce bizim bir tane partial view result tanımlamamız gerekiyor. Tıpkı action result gibi bir metot türü bu da. Nerede tanımlayacağız? Partial view result tanımlama dediğimize göre controller tarafında yapmamız gerekiyor. About controller'a geldim. Burada public partial view result ismi mesela, şimdi ismini partial 1 olarak vermeyeceğim. İsmini burada at about'ta demek istemiyorum. About partial olsun. About partial diye bir isim verdim. Süslü parantezimi açtım. Şimdi geriye tıpkı action result olduğu gibi bir şey döndürmesi gerekiyor. Return sen diyeceğim, geriye bize partial view döndür. Geriye bir tane partial view döndürecek. Bunda herhangi bir sorun yok. Şimdi about partial'a sağ tuşa tıkladım. Add view diyorum. Burada bir view ekleyeceğim. Bu ekleyeceğim view de arkadaşlar şunun seçili olması gerekiyor. Create as a partial view var ya, bir partial view oluştur seçeneği. Bunun seçili olması gerekiyor. Ekle dedim ve partial view eklendi. Mesela bu partial view'in içini doldurmak istiyorum ben. Buraya işte h3 tagıyla şöyle bir şey yazalım. Merhaba partial dedim. Ondan sonra indim alta. H1 tagıyla selam yazdım. Bir daha indim alta. Bir de H4 tagıyla da ne diyelim? Burası partial alanıdır yazalım. Kaydettim. Peki ben bu partial'ı nasıl ve nerede çağıracağım? Bu partial'ı indeksin içerisinde çağıracağım. İndekse geldim. Mesela nerede çağıracağım? İndekste butonun altında çağırmak istiyorum. Şuraya bir tane boşluk bıraktım BR ile. Boşluğu bıraktıktan sonra geldim. HTML at html nokta action. Bir aksiyon oluşturacağım burada. Önce action'ın ismi. Action ismi arkadaşlar about partial virgül. Nerede bu action? About'un içinde. Kaydettim. Geldim burada. Sağ tuş tarayıcıyla beraber açtım. Tarayıcıyla beraber açtığım zaman beraber görelim. Bakalım nasıl oldu. Bekliyorum yüklenmesini. Yüklensin bu kısım. Önceki sekmeleri kapatıyorum artık. Son sekme üstünde devam edelim. Yüklensin.
Neden bu kadar geç yükledi? Bu kadar geç yüklememesi gerekiyor. Şimdi geldi. Bakın burası merhaba partial selam ve burası partial alanıdır yazısı gelmiş oldu. Gördünüz mü? Partial bizim çağırdığımız noktaya konumlandı. Tamam mı? Partial'ı ben nereye konumlarsam oraya gelir. Şimdi benim olayım neydi? Benim olayım şu. Index içerisindeki pop-up komutlarını indeksin içinden taşıyalım. Peki nereye taşıyacağım? Şu BR'yi sildim. Sildikten sonra geldim şu div'i butonuyla beraber olduğu gibi kestim. Kestikten sonra about partial'ın içine yapıştırdım ve kaydettim. Böylece indeksin içerisindeki kod satırı kaça düştü? 29'a düştü. Yani burada artık sadece tablom var. Başka hiçbir şey yok. Sayfayı yeniliyorum. Yenilediğim zaman bakın yeni hakkımızda yazı girişi alanı gelmiş oldu. Buton da ismi değiştirelim. Buton ismi yanlış olmuş. Yeni hakkımızda. Sayfayı yeniledim. Bakalım çalışıyor mu peki? Mesela deneme test A B dedim. Kaydete bastım. Geldi. SQL'e bakıyorum. Deneme test A B. Tamam mı? Demek ki sorunsuz bir şekilde şu anda partial view çalışıyor. Partial'ın kullanımı bu şekilde olacak. Şimdi projenin kullanıcı tarafını yaptığımız zaman buraya geri döneceğiz. O yüzden şimdilik bu kısmı tamamlıyorum. Şimdilik bu kadar. Başka bir yapacağım işlem burada şu an için yok. O zaman şöyle yapalım. Geri dönelim Visual Studio'ya ve About bütün sekmeleri kapatalım. About'u da tamamlamış olduk. Tamamdır. Burası da bitti. Şimdi sırada ne var? Sırada grafikler var ama grafiklerden önce iletişim ve mesajları yapacağım. Ondan sonra grafikleri gerçekleştireceğiz. İletişim mesajlar kısmı şu olacak. Bizim sitemizin bir mesaj paneli olacak. Bir iletişim paneli olacak. Orada bize mesaj atılacak ve bu mesajlar admin tarafına düşecek. Bu mesaj sistemini aynı zamanda kullanıcılar arasında da mesajlaşılan bir sisteme çevireceğiz. Kullanıcılar da kendi arasında böylece mesajlaşabilecekler. Tamam mı? O zaman sırada bu kısım var. Bu kısmı yapmaya başlayalım. Şimdi bunun için ilk önce bizim neye ihtiyacımız var? Adım adım ilerleyelim. İlk önce bizim bir temaya ihtiyacımız var. Önce temayla başlamam gerekecek. Tema olarak neyi kullanacağım? Önce size ben onu göstereyim hemen. Daha önce Udemy'de online ticari otomasyon ve kurumsal mimari blog kurslarımda kullandığım bir tema.
Daha doğrusu tema sayfası. Şimdi bu mesajları da yaptıktan sonra bir sonraki aşamada şu grafikler, ondan sonra artık login tarafına geçiş yaparız. Hemen size o sayfayı göstereyim. Mailbox içerisinde bakın şu sayfa. Şu yapı. Burada şöyle bir sayfaya tıklandığı zaman tıpkı Gmail'de olduğu veya genel olarak bir mail uygulamasında ya da sitesinde olduğu gibi mesaj formatının bizi karşılayacağı bir yapı. Böyle bir yapıyı şimdi kurumsal mimari üzerinde uygulayacağız. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Burada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bu kısım neredeydi? Page içinde yer alan mailbox klasörün içindeydi. Yani şurası. Burada mesela ilk etaptaki sayfa hangisiydi? Ona da bir bakalım. Mailbox.html'di, yani burası. Burayı gelen kutusu olarak düşünebiliriz. Toplamda kaç satırlık komutu var buranın? 1157 satırlık bir komut bloğu mevcut. Tamamdır. Şimdi biz de buna göre revize edeceğiz, uyarlayacağız projemizi. Tema bazında çalışacağımız son tema bu olacak. Başka bir tema muhtemelen olmayacak. Geriye kalan kısımlar çünkü biraz daha kod bazlı ilerleyeceğiz. Hani tema bazlı çalışmadan kastım şu. Mesela başlıklar için şöyle bir şey oluşturmuştuk. Ondan sonra bu başlığın yazılarında şöyle bir sayfa oluşturduk. İşte yazarlarda böyle bir sayfa oluşturduk. Kategorilerde çok detaylı bir şey yapmamıştık. Hani böyle bir şey vardı. Tablo yapısı direkt. Hakkımızda kısmında zaten pop-up kullanıyoruz. Şimdi sırada iletişim ve mesajlar için olan sayfamızda. Şimdi controller'a geldim. Sağ tuş ekle. Yeni bir controller tanımlayacağım burada. Boş bir controller olacak. İsmi contact, yani iletişim olsun şöyle. Contact dedim. İletişim sayfasını tanımlamış oldum. Tamam. Index'e sağ tuşa tıkladım. Şimdilik kod yazmayacağız. Sadece temayı düzenleyerek ilerleyeceğim. Add view diyorum. Buraya bir view ekle. Bu view bir layout kullanacak. Şöyle 3 noktaya tıkladım. View içinde yer alan contact, pardon, shared içinde yer alan admin layout'u seçtim. Ekle dedim. Ve contact sayfam eklenmiş oldu. Sağ tuşa tıkladım. View in browser tarayıcı dedim. Bu tarayıcıyla beraber açsın. Burası açılsın. Ondan sonra yavaş yavaş düzenlemelere başlayalım. Kaç dakika oldu bir bakalım. 8,5 dakika olmuş. Güzel. Devam edelim. Bir problem yok. En azından bu temayı düzenleyerek dersi tamamlayalım. Ders süreleri 60'tan sonra özellikle daha da uzayacak. Şöyle mailbox'a geldim. Ctrl A, Ctrl C, burayı olduğu gibi kopyaladım. Şimdi sizle beraber düzenlemeyeceğim. Ben durdurayım videoyu. Bununla zaman kaybetmeyelim. Videonun açıklama kısmına düzenlenmiş halini bırakacağım.
Ben bu haliyle yükledim şimdi GitHub'a. Ders 58 olarak videonun açıklama kısmına da bırakacağım. Buradan beraber devam edelim. Kalan kısmı siz şimdi kopyala yapıştır yapıp buradan beraber Türkçeleştirme işlemini yapalım. Öncelikle inbox diyor. Inbox'a başlayalım. Burası admin için ama kullanıcı için de benzer bir yapıyı oluşturacağız. Inbox'ın ismini gelen kutusu olarak değiştirdim. Hemen şurada bir div alanı var. Burayı da siliyorum. Buna da ihtiyacım olmayacak çünkü. Sildiğim kısım şurası. Bakın, home inbox yazıyor ya. Sayfayı yenilediğim zaman burası gidecek. Gitti. Burası da gelen kutusu olarak değişti. Sonra aslında burayı gelen kutusu değil de şey yapalım. Mesaj sayfası yapalım. Bir saniye. Şurası mesaj sayfası olsun. Şurada compose var. Compose yerine gelen kutusu yapıyorum. Gelen kutusu. Folder'ı seçenekler olarak değiştirdim. Ondan sonra ne karşılıyor bizi? Bu çalışıyor mu? Çalışıyor. Güzel. Inbox, sent, draft alanları karşılıyor. Burası gelen mesajlar. Şimdilik 12 yazıyor. Biz onları veri tabanından çekeceğiz. Gönderilen mesajlar. Draft taslaklar. Burada ödev, size güzel bir ödev hazırladım. Birkaç ders sonra o ödevi de vereceğim. Junk spam olsun. Trash da çöp kutusu olsun. Tamamdır. Ondan sonra labels var burada. Label'ı ne yapalım burada? Social important promotion. Bunu şu yapalım. Önemliler, tanıtımlar ve sosyal medya. Labels yazısını da diğer yapalım. Diğer. Bunu kaydettim. Ondan sonra şimdi burada sayfayı yeniliyorum. Burası komple Türkçeleşti. Şurada inbox yazıyor. Orayı da gelen kutusu yapalım. Gelen mesajlar diyelim. Gelen mesajlar. Kaydettim. Şöyle sayfayı yeniledim. Yenilediğim zaman gelen mesajlar geldi. Tamam mı? Şimdi burada gelen mesajlar kısmında bu arada yıldız vesaire çalışmıyor. Onun çalışması için ben script'in dışına çıkardım onları. Orijinal script'e gittiğiniz zaman burada bu yıldız seçenekleri de çalışacaktır muhtemelen veya işte tümünü seçme vesaire çalışacaktır. Onları da sizler hani o script'leri dahil edip ekleyebilirsiniz. Ben oraya girmeyeceğim. Sonra bir iki şey kaldı. Onlardan birincisi şu. Şimdi üstte ve altta şöyle butonlar var. Kalabilir. Bir zararı yok. Bir zararı yok. Şurada son bir şey. Bir search mail alanı vardı. Şurada bakın, placeholder'da search mail yazıyor. Mail kutusunda ara diyelim. Kaydettim. Şöyle sayfayı yeniledim ve burası da mail kutusunda ara olarak değişmiş oldu. Tamam mı? Bu kadar.
Şimdi gelecek dersten itibaren bunun katmanların içindeki tanımlamalarını yapacağız. İşte business tarafında, Entity Framework mesajları vesaire. Burada biz şu anda parametre olarak admin'i kullanacağız mesajlarda. Birkaç ders sonra da session'a bağlayıp oturuma giriş yapan kişiye göre işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.